Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. E, FUT Draft'a devam ediyoruz. İlk maçımızı biliyorsunuz ki dört sıfır gibi mükemmel bir skorla kazanmıştık. Ve artık yavaş yavaş ikinci maça doğru ilerliyoruz. Ben ilerlemiyorum, sen de bahsedeyim, sen de ilerliyor. İkinci maçımıza doğru geçiyoruz. Ee, ilk maçla alakalı yorumları okudum desem yalan olur. Sizi kandırıyor olurum. Çünkü biz <laughs> aynı şu an çekiyoruz videoyu. Ama siz tabii ki e, bir gün önce yorum yaptığınız için zannediyorsunuz ki Onur abi yorumumu okudu niye değerlendirmedi falan filan. Aslında öyle değil. Şimdi ikinci kurbanımız da rakip. Bakalım kurban o mu olacak yoksa kurban biz mi olacağız? Kurbanın kim olacağını birazdan şu parmaklar ve diğer parmaklar belirleyecek arkadaşlar. Rakip aranıyor. Ee, ilk maçta düşüncenin şeyi ne, neydi düşüncelerin? Bence bak ismimizi gördü maçtan ayrıldı. İşte bu. Bizi gördün mü ayrılman lazım kardeşim. Şey Douglas e, Neymar iyiydi santrafor'da ilk maçta.
Doğru karar. Aynen.
Defansta inanılmaz güzel müdahaleler yaptık. Son anda böyle dokunduğumuz toplar var. İlk maçta iyiydik yani. Hadi bakalım ikinci maçın rakip hala arıyoruz.
Alırız ya.
İnşallah alırız. E, FUT Draft'ı beraber almayı istiyoruz.
Ben ben şimdiden paketi şimdiden paketi düşünüyorum ben. Bize vereceği oyuncular düşünüyorum.
Al. Al. Başarmak, pardon, inanmak başarmanın yarısı. Öyle mi? Ne, başarmak. İnanmak başarmanın yarısıdır.
Ama başarabilirsin.
Ersin inanıyor. Ve rakibimiz geldi. Hemen bakıyoruz. üç mü? Aynen üç. Tamam diyoruz biz.
Futbol abi.
Football Army diye bir takım. Ee, böyle bir format var. Biz bu sefer Fenerbahçe formasını seçelim. O da kırmızı formasını seçsin. Hazır mıyız Ersin? Hazırız değil mi?
O always nigga.
Always nigga.
Oo.
Oo, Neymar'ı koymuş.
İbneye bak.
İbrahimovic'i koymuş. Lucas, Lucas. Güzel kadro yapmış.
Aynen.
İbrahimovic'in tipine baksana. Tipi sikti.
Mario, Super Mario.
İşte orta sahası biraz güçsüz. Orta sahada biraz öne şey yapabiliriz.
Evet.
Ve defanslarından bir tanesi. Ama gerçi o hızlı. Tanıyorum onu. Turkish Punch arkadaşlar. Türk'ün yumruğu. Bakalım dikkat çeken oyuncuları gösteriyor. Hadi bakalım Ersin, ben kırmızıyım. Sen her zaman olduğu gibi olmazsın.
Yok. O bastı evet. Ben bastım.
Çıkma maçtan ya. Bas bakayım Ersin. Heh, hadi ben kırmızıyım. Hadi bakalım. Bu ne ya?
Hadi bakayım.
Sanki üzerine şey varmış. Antrenman şey oluyor böyle.
D nine olsun.
Heh. Güzel. Ne, ne yapıyor lan bu?
Douglas.
Şimdi hadi be. Aldın. Sen de yukarı. Vuruyorum. Rakitic! Hector Rakitic! İnanılmaz vurdu. Antonio.
İyi ki aldık adamı ya.
Aynen iyi adam ya. Hadi indiriyorum ben de ben de.
Aa,
yüzde seksen yedi bende. Hii, arkaya kuşu. Arkaya kuşu. Senin olsun o. Benim mi? Ben miyim o?
Oo.
Geri döneceğim zannetsin diye şey yaptım da hiç zannetmedi geri döneceğimi. Douglas Costa'yı indiriyorum. Ya şayze bala bak.
Uf. Çok iyi. Douglas Costa.
Otur.
Douglas Costa. Douglas Costa şimdi içeri gir. Ersin gir içeri. Ersin gir. Ersin gir. Hadi be. O adam. Aha vur vur. Lan vur. Allah kahretsin.
Penaltı.
Penaltı. Lan penaltıyı ver.
Vermedi.
Allah kahretsin ya ben de. Sen de. Oğlum faul ya.
Faul.
Yazdık be. Güveniyorum. He?
Bu sefer sen vuruyorsun.
Ben vurayım. Ha uzak mesafe. Severim uzağı.
Aha gol.
Ronaldo kaleci. Hadi Ersin. Kaparsın onu. Kaparsın onu. Ronaldo'nun önüne. Çok uzun bir pas. Harika.
Çok güzel, çok güzel, çok.
Şimdi Ronaldo gidiyor kaleye doğru. Ronaldo kaleye gidiyor. Ronaldo. Ronaldo en aşağı Douglas Costa gördü. Douglas Costa'nın önüne. Douglas Costa vuracak mı? Douglas çekti. Douglas. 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 Douglas.
Yes, yes.
Douglas. Douglas. Douglas Costa müthiş hareketler.
Yes.
İşte bu. Çok koçum benim ya. İşte bu be. Ronaldo önüne mükemmel aldı. Douglas Costa gördü. Douglas Costa vuracakmış yaptı. Güle güle canım.
<laughs> Bak daha hala kayıyor aşağı.
Kardeş bize pazardan iki domates, bir salata getirir misin? Sana zahmet. Kusura bakma yanlış anlamadım. Gitmişken diyorum hani. Normalde göndermezdik de.
Yol parası, yol parası vermedim sana.
Aynen anacığım. Douglas Costa. Douglas Costa. Ne oldu lan? Atamadım pardon. Douglas Costa. Çık offside'dan. Çık offside'dan aynen devam et o adamla. Vur.
Aha.
Vur. Pas ver. Lan Allah kahretsin.
Ay, tam vurduğumda.
Dedim ya sana o adamla devam et. Çok iyi be. Erso dur şimdi. Ben bir adam yanıma çağırıp cihaz atışına atacağım tamam mı? Sakin ol. At bunu.
Topu versin.
Sen de. Vur buna. Vur!
Ay.
Son anda kaleci Ahmet. Son anda kaleci Ahmet.
Genç Oğuz.
Sen de mi?
Aha.
Nereye? Bak.
Haydi topu.
Şurayı açabiliyor musun? Şuraya. Aç onu. Vur. Gol be!
Ay, yes, attı, attı, attı.
Gol mü? Verdi mi? Gol be! İşte bu be!
Attı be.
Her zaman benim açtığım orta Ersin'e vurdu kafa. Bu sefer Ersin açtı. De Bruyne mi?
Kim attı bilmiyorum.
De Bruyne ya. Şu sarı kafa değil, havuç kafa değil mi?
Aynen aynen.
De Bruyne attı. Bakın adam burada havada halay çekerken ben de buraların.
Aynen. Girmiş.
Yalnız var ya milimin milimi bak.
Girmiş. Aynen.
Hepsinin girmesi lazım ya. Aa yok girmiş zaten ya.
Aa.
İşte bu be. iki sıfır oldu. Mük. He canım. Şu an hiç fırsat olacak gibi değil ama tamam bakarım birazdan. Hii, hayır, hayır Ersin.
Oo.
Ersin hayır. Şay zamına koyayım ya.
Keşke start'a basmasaydım.
Sorma ya. Efendim. Her zaman söylediğim şey, oyun oynarken siz de biliyorsunuz maç yaparken anneniz gidiyor odaya falan kafanız karışıyor. Aynı şey. Tam ritmimizi bulmuşuz. O oradan bir şey söyledi, golü yedik. Yemin ederim öyle oldu gördün.
Sonra.
Start'a falan basmaya çalışıyorduk, gol oldu. Gidiyorum.
Çok iyi be.
Of.
Of, yiyorduk ya. Arkadaş. Çok iyi. İndir.
Ah be.
Ya. Gidiyordum.
En yukarı doğru kaç.
At bunu.
Ya oynat işte ya.
Ya offside vardı acaba?
Bas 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 bas.
Lan!
Vur vur vur.
Lan! <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oyun oldu önünde. Ya!
Çıkmadı ya.
Tek. Tek. At bu golü. At bu golü.
Aha.
At bu golü. At bu golü.
İki. Aa, sen attın abi sen.
Hayır, hayır sonra değişti. Sen vurdun değişti. Ben çünkü hiç kale basmadım. Olsun fark etmez. At bu golü dedim değil mi sana? At bu golü dedim değil mi sana? Daha Ronaldo'nun oraya geldiğinde sana at bu golü dedim. Bak. Bak. Güle güle tar. Tarram. Hmm, neymiş at şunu. üç bir. Oyun sustu. Gol geldi. İşte, işte bu. On bastı.
Evet.
Vallahi çok iyiyiz ya. Football Army hayatın hatasını yaptığının farkında değil. Ben nasıl, yani OnurOnline, evet. Orada görüyor OnurOnline bin dokuz yüz seksen üç bakıyor. Allah Allah ya ben bunu bir yerden tanıyordum. Lan nereden tanıyordun? YouTube'dan tanıyorsun işte. Best of the kick. Neydi lan bunun? Best of the FIFA player. In, in the world. In the world mi Almanca? In de.
O off the.
Ya müthişim ya. Erso yürü. Erso yürü. Ah be. Yine bende. Erso yürü. Erso yürü. Erso yürü. Erso yürü. At bunu Erso. At bunu Erso.
Ha.
Penaltı.
Hemen.
Lan <laughs> kendimizi öyle bir yere atıyoruz ki artık. <laughs> Penaltı alakası yok. Aa pas alırı müthiş ya. Oyna Douglas'a. Çok iyi. De Bruyne şimdi kaçıyor şimdi. Çok iyi. De Bruyne Douglas.
Çabuk.
Lan vur lan vur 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 lan vur.
Vur.
Lan vur. Allah cumhur.
<laughs> Ya.
Penaltı. Lan penaltı. Allah kahretsin. Düşse penaltı verecek. Düşmedi. Allah kahretsin ya. Daha bunu da vermeyeceksin deyip ilk yarı bitirmiş lan bu.
Onu bile verdim.
<laughs> Geri zekalı ya.
Aynen.
Arkadaşlar siz sesi daha iyi duyun diye sizin için biz şu anda televizyon duymuyoruz. Kulaklık falan takmadık. O yüzden biz faul zannediyoruz. İlk yarı bitmiş meğerse. Hadi bakalım oynarsın. Sen de mi ben mi oynuyorum? Çok güzel. Tek de oynuyorum. Hadi be. Hemen bir ulan.
Yanlışlıkla.
Hemen biz yapınca hemen faul. O yapınca oyna. Bak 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 nerelere adam götürüyor bak. <gasps> Hayır Erso. Erso. Oh. Oh.
Dikkat.
Yok hafif sakin aşağı. Sen de. Vuracak o ben alacağım.
Çok iyi be.
Bravo.
Çok iyi. Tek de. Yani nasıl pas attı? Aha, aferin lan, çok iyi pas attı.
Uf ya.
Ya hocam faul ya. Ne? Oyna diyor.
Ne? Resmen öldürdü beni adamı.
İnanamıyorum ya. Araya kaçıyor olsa olabilir mi?
Ha yok olsa. Maalesef yedik.
Ah, ah çok. Ne uzun biliyor musun? Şanslı oldu. Yani kalecinin geldiğini gördü. Şansa topu kontrol etti bak. Allah kahretsin ya. Çok kötü oldu bu. Hayır bir de ortada şeyimizi, faulümüzü vermedi ya. Golden önce.
Ha. Oo.
Of! Oh ama lan, lan lütfen. Lütfen. Uf çok iyi.
Çok şanslısın sen.
Aynen sorma. Lan ne yapıyorsun? Ersin ne yaptın? Şaka yaptım biliyorum.
Ben değil.
Tek. Değil şimdi de değil. Şimdi. Lan gitsene topa. Gerizekalı adam. Ersin sen de galiba.
Çık.
Ben de o bende. Ah be.
Helal be. Üç yapar.
Ah be. Aha. Aha. At bunu. At. At lan. At at. Yes. Verdi mi? Verdi. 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 Verdi be.
Nasıl atamadın ama?
İşte bu be. Süper be. Ben var ya baktım sen daha öndesin, hemen öne gönderdim, gönderdim.
<laughs>
Allah'tan offside'de kalmadı. Müthiş. Yalnız Douglas Costa arkadan kayarak koçum benim be.
İlk kaydı aldım.
Uf, arkadaşlar biz kaçıyoruz, rakibimiz kovalıyor. Biz kaçıyoruz, rakibimiz kovalıyor. Ama en sonunda biz kaçmayacağız, becereceğiz ve susacak. Bakın müthiş bir hareket burada Douglas Costa ölüm vuruşuyla kaymış. Bir dakika dur, dakika kaç?
Hmm. altmış yedi mi?
Top bize gelince şey yap Ersin. Start'a bas, oyuncuları değiştirelim.
altmış sekiz.
Tamam. Neymar'ın yerine Insigne az önce gol atmıştı. Bunun yerine bu, bunun yerine ee, şu, ondan sonra şu De Bruyne'nin yerine Ronaldo, Ronaldo tekrar.
Almadı ki.
Ronaldo'yu da şuraya. Şuraya.
Tamam.
Hadi bakalım. Oyuncularımızı aldık. yetmişten sonra uçakları aldık oyuna. Tek lan vur.
Vur.
Aa vuruşa bak. Bize bize bize. Hii. Uf uf. Vur lan. Onu yukarı. Ya kırmızı kart görsün diye yaptım. Ona.
Ya alacak şey.
Aşağı tut.
Atamaz.
<laughs> Var ya ikidir çok iyi giriyor. Tek en aşağı. Hadi be çıkamıyoruz ya. Ersin yürü. Uf, sen miydin o? Lan. Çok iyi. Uf. Ya bir sektirse var ya.
Aa, kaleci değil ya.
Çok iyi. Git artık kendin at artık bu golü.
Aynen abi. Helal.
İşte bu be. Arkadaşlar müthiş bir maç sonunda müthiş bir galibiyet aldık. Evet, bir bölüm daha oynayalım mı bitirelim mi? Bir bölüm daha oynayalım. Ben çok daha sıkılmasın.
Hop.
Hadi bir bölüm daha oynuyoruz sizin için. Finali eğer bir bölüm daha kazanırsak finali sona saklarız. Ve final ve pekler bir tarafta olur. Yani ilk bölümde kadro kurma ve ilk maç. İkinci bölümde iki ve üç. Son finalde de e, final maçı ve de e, pekler. İnşallah finale çıkarız. İnşallah. Şu anda görüyorsunuz ikide iki yaptık. İki maçta dört gol atıyoruz. Gol atmada sıkıntımız yok. Gol yemede de sıkıntımız yok. İki maçta ilk golümüz yok. Normal. Üçüncü maç şimdi daha iyi bir rakip gelecek. Hemen maç yap diyoruz. Ee, hiçbir şey bozmadan devam ediyoruz.
Aynen.
Aynen devam. Hiçbir şey bozmuyoruz. Bakalım bu maçta yalnız var ya gitti gitti geldi bir ara maça ya, korktum. Adam biz kaçıyoruz o kovalıyor, biz kaçıyoruz o kovalıyor, korktum bir ara.
Aynen.
Ah. Bulundu. Üç çizgi. Tamamdır. Şey yap konuklar gel. Tamamdır. Biz de bastık. Yine adam o formayı seçtiği için biz de mecbur beyazı seçiyoruz. Ve Manchester City formasıyla oynayacak rakibimiz. Rakibimizin formasını... Aa, Robben'e çok az gördüm ben bu oyunda. Robben Agüero var ileride. İkili yapmış orta sahayı. Şey forveti.
Geldi ama gerisi biraz güçlü gibi gözüküyor. Ama belki de değişikliğini de saklamış olabilir.
Abi Vidal var orta sahasında. Tamam defans falan çok iyi değil. Ama bence bu kadar kötü defans gelemez ya. Bence bir şey yapmıştır.
Aynen, bence saklamıştır.
Forveti çok iyi. Yani şöyle bir avantajımız var yalnız dört üç oynamıyor. Hani çok açılmayacak.
Kartları.
Turkish Punch, Türk'ün yumruğu arkadaşlar.
Kartları
Bir e, F C Isleta diye bir rakip geldi. Umuyorum bunu da kazanırız. Finale gideriz. Hadi bakalım Ersin, hazır mısın?
Always me.
Hadi başlayalım.
Hadi hoş. Çok iyi.
At bunu. Abi vur lan. Vur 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 vur. Yes be! Yes be! Müthiş be. Kaleci Ersin alacak be.
Aynen.
Salak kaleci açmadı. Müthiş attık. Ersin yalnız nasıl gördüm seni bak. Bak bak.
Yine trick pas ha.
Aynen öyle. Kaleci açmadı. Açsaydı alıyordu. bir sıfır öne geçtik. Şu anda he, aynen değil mi?
Hele ah be dedi ha. <laughs> Kaleci aşağı
Ah be dedi. Şu anda müziğimiz çalıyordur. yüzde yüz ama ben geliyorum ya. O çalıyor olabilir şu anda. Öyle maç, e, gollerden sonra orayı koymayı düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Belki koymam. Çünkü biliyorsunuz hemen abi ya çok küfür ediyorsun ya diyorlar yorumlarda bazıları. Abi küfür etme ya diyorlar. O yüzden koymayabiliriz. Hadi bakalım.
bir sıfır öne geçtik. Erken gelen bir gol. Yine ilk öne geçen biz olduk. Her zaman olduğu gibi. Ve bunu devam ettirmek istiyoruz. Robben. Aldım. Devam Ersin. Devam, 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 devam. Geliyoruz. Aç artık orta bir şey yap. Korner olsun. Korner. Sen de mi ben de mi?
Evet.
Dur. Bekle adamı seçeyim.
Tam aynı ortaya.
Aynı orta değil mi? Aç.
Biraz daha sağ.
Ben koşacağım.
İki.
Biraz çok fark etmez. Sen de. Ya böyle bir şey olamaz. Kendine çok güzel be.
Vur abi gitsin.
Aynen aynen aynen. Orada saniye kaybettiğin an. Ha.
Be. Git abi git git.
Hadi be. Orada, aha, çok güzel. Biz de. Hii. Vur. Aferin. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo çok kötü, çok kötü geçti. Yapma, yapma, yapma. Oo son anda be. Son anda be. Son anda be. Rakibimiz iyi oynuyor. Ersin ceza dışındaki. Bende. Onu geçirmiyorsun sen. Tamam. Aynı hareket X ile karşılıyor. X'e basılı tut. Çünkü belli ne yapacak. Ceza dışını açacak. Biliyordum. Eğer kaparsak gol olur.
Ha.
Yürü. En aşağı görebiliyor musun? En aşağı görebiliyor musun? Hii. Allah kahretsin. O top bir gelse var ya. Bekle. Üçgen, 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 üçgen.
Ver lan.
At artık bunu. At artık bunu. Vur artık Ersin. Ersin vur. Oh be. Nasıl kurtardı ya? Üf, inanamıyorum ya.
Aha dışarı.
Vur buna. Aa. Ya hemen faul. Her şeye faul ya. Üf. Ersin pası yaptırma. Bence sahasında çok tutuyorum.
Senin mi benim abi?
Aha. Yaptırma onu. Al onu Ersin. Çok iyi.
Git.
Allah kahretsin. Ne oldu ya?
Faul.
Faul.
Aha.
Uzak ama.
Uzak mı?
Aha. Tam benim yerim Ersin burası.
Ya yaz.
Az bastım sanki ama. Uf! Devam devam devam. Al onu. Ersin at bunu. At bunu. Vur oğlum. Raket iş vur lan. Penaltı.
Faul.
Devam. Yok bir şey. Geç Ersin onu. Geç Ersin. Orta bekliyorum. Bizi orta gol getirir. Oradan orta aç. Heh, oradan. Çok güzel.
At ileri orta.
Tamam devam bizim. Bizim. Hadi be geçmedi.
Aa.
Çok iyisin. Ah be geçemedim. Ya Allah kahretsin ya. İlk defa geldi gol oldu ya. Şans golü yedik biraz. Kısa biraz o sanki ya. Neyse tamam.
Tamam. Ronaldo.
Yani iyi, onu, onunla vur.
Bu değil bu ya.
Godin'le vur.
Aa, Allah!
Lan!
Allah belanı.
Lan! Gol be!
Yes!
Gol be! Gol be! Gol! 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 İşte bu be.
Helal olsun be.
Çak. Kornerlerimizin ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Bunun sebebi üç yıldır beraber oynuyor olmamız lazım. Olmamızdan dolayı. Şunu düşünmeyin. Aa benim de bir arkadaş var. Ben de onu çocukluktan beri oynuyorum. Biz yani nasıl anlatsam üç yıldır hep aynı modda. Ya pro kulüp ya hep yani birbirimizin nereye koşacağını falan filan bileceğimiz modda oynuyoruz. O yüzden oh be kere bitti. O yüzden bu kadar alışırız birbirimize. Üçüncü maçta bir sıfır, iki bir pardon üstünlüğümüz var. Haksız bir gol yediğimizi düşünüyorum. Baksana iki üç çekmiş bir tane gol olmuş zaten. iki üç çekmiş bir tane gol olmuş. Adamın sesini duydum sanki ya. Adam acaba mikrofon takmamış konuşuyor mu orada? Böyle bir şey duydum az önce.
Orada o zaman şey gösterir. Bastır abi. Süpersin.
Hocam hiçbir şey yok.
Süpersin.
Out olması lazım hatta. Aynen. Bizim yağ. Yağda bir numara. <laughs> Sen de kale kale sen de sen de sen vur.
Vur abi Ersin vur.
Yürü.
Ah lan.
Anlasın sen yıkarsın geçersin. Kaleci hata yapacak.
Aha.
Kaleci hata yapacak. Geçti geçti. Aşağıda geliyor Ronaldo. Aşağıda hala. Çok güzel pas. Kaleci karşı karşıya kaldı.
Aha.
Vuracak mıyım? Vuracak mıyım? Ah be Allah kahretsin ya.
Bak geri çekti değil mi?
Aynen. Yapamadım yapmak istediğimi. Aslında bizim mallık yapıyoruz.
Aa.
Gideceğim vuracağım direkt. Tavuk. Cihaz için çok tehlikeli hareketler yapıyor. Tam penaltı yaptırma hareketler.
Aa.
At bir daha.
Ya oğlum nereye oynuyorsun?
Ya ben ona mı attım ya?
Oyna.
Of. Kırmızı vermesin. <laughs> Dakika kaç? altmış iki.
Altmış bir.
Birazdan bana haber ver. Oğlum ben oraya atmıyorum ya. Ben bizim adam atıyorum. Sonunda.
Yani.
Şimdi. O da değil. Tamam o da değil. En arka. O da değil. En ön. O da değil. En arka. Bir arkaya gidiyorum, bir öne gidiyorum. Bir arkaya gidiyorum, bir öne gidiyorum. Hadi bakalım. Aynı taktik mi?
Aha.
Seçim iyi bir adam.
Seçtim.
Cihaz dışına ne diyorsun? Gel şöyle tuttu. Dur. Atıyorum bekle. Attım. Vur buna be. İkinci pozisyon. İkinci pozisyon. Al onu. Aman. Vur kaleye. Vur.
Oyna hemen.
Aynen.
Orası konuda.
Of! Gol zannettim. yetmişinci dakika. yetmiş. Gol zannettim sen.
Aynen.
Koydu dedim. Yalnız bala geçti orada ha. Harbiden bala geçti.
Offside sandım. Offside olması lazım aslında.
Çalan Insigne alıyorum oraya.
Hı hı.
Ronaldo'yu orta sahaya. Bu sefer bunu çıkartacağım. De Bruyne kalsın bu sefer. Ee, bunu buraya alalım. Tabii skor seni bir yani. Hadi. Hadi bakalım. Değişikliklerimiz geliyor arkadaşlar. Değişikliklerimiz. Bakın. Çok güzel aşağı.
Çıkma çıkma.
Of. Biraz böyle yaptım açıyı kapatsın diye. Sonra dedim ki tekrar bırakırım geride kalsın. Cihaz atışı bende. Çok iyi. Attık bu golü. Vurmasın. Hayır ya. Abi kontra yakalamamız lazım. Yakalayamıyoruz kontrayı ya.
Bastırıyor da.
Çıkma kale. Çok iyi be. Tek. Çok güzel. Kim o? Ronaldo mu?
Yetişir yetişir. Oha. Rafinha ne, ne zaman da?
Sen gir. Çok güzel. Out olsun. Dokun. Aa hocam dokundu son anda ya. Ulan son dakika dersin. Momentum yemeyelim ha. Hayır hayır hayır. Bizim olması lazım hocam. Geçmesin Ersin senin. Ne olursa olsun geçmesin. Çok güzel sen. Oyna. Lan niye gitmedin ileri doğru? Oyna tek.
Aha. Aha.
Vur lan. Lan.
Vur.
Lan. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ayağımı nasıl, ayağımı nasıl soktu?
Allah kahretsin ya. Ben de mi?
Aha.
Aynen. Bu sefer önde yerden açacağım lan yerden.
Aynen. Tamam.
Ben bak koş dediğim anda koş.
Tamam.
Ama kötü olan şey bu şeyin yönü değişiyor. Top kamera değişince. Yo aşağı doğru.
Yo ben sola.
Yine aşağı doğru. Koş deyince koş. Koş. Vur. Abi.
Aa!
Yapma be. Çok iyi. Çok iyi pas arası yaptım dedim ona. Vur gitsin. Ne yapıyorsun lan?
Vur vur vur.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Niye oraya pas attın? Ersin indirmem lazım. Çok iyi. Yürü oğlum.
Yetiş yetiş yetiş.
Yürü oğlum. Harikayım ben.
Helal be.
Yürü Ersin.
At bunu. At bunu. At bunu. At bunu. At. At. Allah kahretsin.
Be.
Çekiyor ya. Çekiyor ya.
Çekiyor penaltı vermedi.
Hadi Erso sen de. Çok iyi oyna aşağı. Çok iyisin. Çok iyisin.
Hoppa.
Ya ayağıma kaysın diye yaptım ya.
Nerede geçti?
Bitti be. Bitti be. Bitti be. İşte bu be. Bu ikiliye dikkat demiştik size. FUT Draft'ta üçte üç yaptık. Dördüncü maça geçiyoruz. Yalnız rakibimiz harbiden iyiydi. Hakkını verelim. Diğerleri gibi değil Ersin. Hakkını verelim. Ve üçte üç yaptık. Artık her şey son maça kaldı. Artık her şeyin dakikası şeyi.
Bir Onur Şahin gibi.
Aynen öyle. Onur Şahin versin seçimci değil. Şut iki goller bir Neymar. Artık her şey son maça kaldı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yorum atmayı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Final maçı ne zaman mı? Tabii ki Ağustos on sekizde. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım. Final maçı yarın sizlerle olacak. Umuyorum ki final maçında kazanırız. Çok heyecanlıyız. Biz şimdi final maçını yapacağız ama size yarın yayınlayacağız. Çok teşekkürler. Yorum atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.